Herkese merhaba. Bu videoda nüfus müdürlüklerine gitmeden birkaç dakika içerisinde internet üzerinden nasıl adresinizi kolay bir şekilde değiştirebileceğinizi anlatacağım. Hem de bunları telefon üzerinden yapacağız. G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Dediğim gibi bu videoda çok kolay bir şekilde adresinizi değiştirmeyi sizlere göstereceğim. Hem de telefon üzerinden internette bunu gerçekleştirebileceksiniz. Bu sayede sıraya girmenize de gerek kalmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an Covid var ve Covid olmadan önce de nüfus müdürlüklerine gittiğiniz zaman en az bir yirmi dakika falan sırada beklemeniz gerekiyordu. Yani şanslıysanız beş altı dakika ama gerçekten uzun kuyruklar görebiliyoruz. Hatta girdiğinizde oraya işte nüfus müdürlüğündeki memurla sıkıntı yaşama <laughs> durumunuz da var. O yüzden tüm bunları ortadan kaldıracak bir yöntem var. Bunu göstereceğim sizlere. Çok kolay bir şekilde adresinizi istediğiniz yere taşıyabileceksiniz. Ama öncesinde lütfen bizlere destek olun arkadaşlar. Destek olmak için de aşağıdan kanala abone olun. Kanala abone olduğunuzda bize destek olmuş oluyorsunuz. Ve de bu video faydalıysa beğenip paylaşabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz sorunları da yorumlara yazın lütfen. Evet, E-Devlet'i kullanacağız bunun için. E-Devlet şifrenizle giriyorsunuz sisteme ve daha sonrasında adresinizi kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi E-Devlet şifreniz yoksa nasıl alabileceğinize dair de kanalda videolar var. Ona da bir bakın, E-Devlet şifresi nasıl alınır diye. Şimdi herkesin artık E-Devlet'i var, yani kimsenin çok sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Hemen E-Devlet'e girdiğimizde bilgisayar olur, telefon olur hiç fark etmez. Arama çubuğuna şöyle yazıyoruz. Adres yazıyoruz arkadaşlar. Adres. Hemen adres yazdıktan sonra bakın burada birçok seçenek karşımıza çıktı gördüğünüz üzere. Burada e, ikinci sırada yer alan seçeneğe e, basıyoruz arkadaşlar. Yani ikametgah adres e, bölümüne giriyoruz. Adres bilgileri bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra hemen aşağıda bir seçenek göreceksiniz. Ona bir bakalım. Şimdi yukarıda mevcut olan adresinizi görebiliyorsunuz ve de aşağıda ise adresinizi değiş, değiştirmek için sizlere bir seçenek sunuyor. Burada gördüğünüz üzere adres değişikliği bölümü var. Daha fazla bilgi diyerek buradan işlem yapabileceğiz arkadaşlar. Evet, artık buradan işlem yapmaya başlayabiliriz. Tabii öncesinde şunları da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, bu işlemleri yapmak için mobil imza, e-imza ya da telefonunuzun e, e-Devlet'e kayıtlı olması gerekiyor ki S M S ile doğrulama yapabilirsiniz. Evet, ben e, telefonumu kaydet, e, kaydettiğim için yani e, S M S ile bu işlemleri yapabileceğim. Hemen o zaman ben bir bu bölümleri doldurayım arkadaşlar. İşte taşınan e, şey taşınma durumu soruyor. Bir de burada dikkat etmeniz gereken bir takım işlemler var arkadaşlar. Bakın taşıma tarihi yazıyor. Ona bir tarih ayarlamanız gerekiyor. Sonrasında işte bu işlemi kendiniz için mi aileniz için de yapacak mısınız onu soruyor. Eğer ailecek taşınacaksanız aile bölümünü seçmeniz yeterli. Ben sadece kendim için yapacağım için sadece kendim işaretini şey seçeneğini işaretleyeceğim. İkinci aşamaya geçtik bile arkadaşlar. Burada e, yine Adres seçimi yapmamız gerektiğini söylüyor. Yerleşim yeri veya yazlık işte gibi yerlerse ikinci bölümü tercih ediyorsunuz ve aşağıda ise e, doğrulama yöntemi seçmeniz gerekiyor. Eğer mobil imzanız varsa mobil imza, e-imzanız varsa e-imza, e, bunlardan hiçbiri yoksa benim gibi S M S e, ile yola devam edebilirsiniz. Yine ben bu bilgileri bir doldurayım. E, üçüncü aşamada devam edelim. Evet, önemli bir problem ortaya çıktı arkadaşlar. Maalesef oturduğum bölgede adresler karmakarışık olduğu için ben hata yaptım dolayısıyla ve iki kere hata yaptığım için artık bana sistem ilerlememe izin vermiyor. Yani artık nüfus müdürlüğüne git kardeşim diyor bana kısacası. Şu an olmadı. Çünkü dediğim gibi iki kere adres hatalı girildiği için siz de bu konuda lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yani iki kere hatalı giriş yapmanız halinde sistem artık size izin vermeyecektir. Bunu da burada belirtiyor zaten arkadaşlar. Peki ne yapmamız gerekiyor? Benim yapmam gereken artık bir şey kalmadı. Ben ilerleyemiyorum. Ama e, sizin yapmanız gereken adresinizi doğru bir şekilde emin olduktan sonra buraya giriyorsunuz ve aşağıda hemen göstereyim. Burada ikinci alan var, ikinci adres bölümü var. Onu boş bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış durumda. Hemen aşağıda ise doğrulama yöntemi seçmeniz gerekiyor. Mobil imza, e-imza veya S M S az önce ifade etmiştim zaten. S M S'i genelde tercih ediyor birçok insan. Siz de onu işaretledikten sonra ve burada da eski kimlik kartınız varsa cüzdanno ve serino aralarında boşluk bırakarak yazıyorsunuz. Yeni kimlik kartınız ise seri numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan devam diyorsunuz, ileri diyorsunuz ve sizi son aşamaya atıyor. Orada da adresiniz karşınıza çıkıyor. Adresiniz doğruysa aşağıda ben bu bilgileri kabul ediyorum. Eğer yanlış adres bildiriminde bulunursam da yasal işlem başlatılmasına izin veriyorum, onaylıyorum gibi bir şey var. Ee, onu da işaretledikten sonra işlemler bitiyor. Aslında e devlet üzerinden e, işlem yapmak bu kadar basit ama tabii adresinizi doğru bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız benim gibi böyle <laughs> ortalıkta kalabilirsiniz diyelim. Bu da e, tabii benim e, üzerimden bir tecrübe oldu sizlere. Yani yanlış adres yazarsanız maalesef hata alacaksınız e, diyelim. Umarım geçici olur. Umarım bir süre sonra bana da izin verir diye e, ümit ettim ama çok zor. Hiç beklemiyorum bunu. E, bu videoda böyle olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.